Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Haluk Seyit. Benim hocam yayınlarından çıkan L G S Türkçe Video Ders Notları kitabımızın sorularını çözmeye devam ediyoruz. beşinci ünitedeyiz. Test beş, soru bir. Aşağıdaki şiir metinlerinden hangisinde tezat sanatı vardır denilmiş. Yani tezat dediğimiz karşıtlık arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Bazen özellikle diğer sözcüğü tercih ediyorum. Diğer sözcüğü hatırlamanızı bekliyorum sorularda. Ee, karşıtlık A seçeneğine baktığımızda bu geçit sanki yazdan kışı ayırıyor derken yaz ve kış sözcükleri karşıt anlamlıdır. Cevabımız A olmalıdır. İkinci soruya bakalım. Teşhisin, kişileştirmenin tanımı yapılmış. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde kişileştirme vardır demişiz. D seçeneğine baktığımızda derinden derine ırmaklar ağlar demişiz. Burada nedir? Ee, ırmak, ırmak ağlar mı? Irmak ağlamaz diyelim. Gerisini siz rahatlıkla zaten çıkartırsınız. Ey suyun sesinden anlayan bağlar denilmiş. Bunun dışında ne söyler şu dağ çoban çeşmesi denilmiş. Çoban çeşmesinin konuşması, ırmakların ağlaması, bağların e, su, suyun sesinden bir şeyler anlaması vesaire. Bunların hepsi kişileştirmedir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız D olmalıdır. Üçüncü soruya bakalım. Abartma mübalağanın tanımı var karşımızda. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde abartma mübalağa yoktur denilmiş. A seçeneğinde öyle güçlü ki bir binayı tek eliyle kaldırabilir. Hadi canım hani dedirten durumlardır aslında bunlar. Burada mübalağa var. Bir of çeksem karşıki dağlar yıkılır derken mübalağa, abartma var. Bir şey olduğundan fazla gösteriyor çünkü. Böyle bir şey olabilir mi? Dağ yıkılabilir mi of çekmekle? Derdimi yazıya döksem kağıtlar yetmez. Mümkün müdür? Dünyadaki bütün kağıtlar yetmeyecek. O kadar da değil tabii ki. Abartı söz konusu. Fakat o kadar çalışkan ki sınavdan tam puan alabilir. E, tam puan alabilir mi? Evet, tabii ki alabilir. Bunda bir herhangi bir abartma söz konusu değil. Gerçekleşebilir olan bir durumdan bahsediyoruz burada. Dördüncü sorudayız. Aşağıdakilerin hangisinde kinayenin özelliği verilmiştir denilmiş. C seçeneğine baktığımızda bir sözcüğü hem gerçek hem de mecaz anlama gelecek şekilde kullanmak kinaye olarak adlandırılır. Dolayısıyla cevabımız da C olmalıdır. Beşinci sorudayız. Aşağıdakilerden hangisinde ad aktarması yoktur demişiz. Beşinci soruda gemi Bartın'a yanaştı derken var. Bartın'a değil Bartın limanına yanaştı. Tabağını bir an önce bitirmelisin derken tabağı bitirmeyecek. Tabağın içindeki yemeği bitirecek. Pick-up'ta Sezen Aksu dönüyor derken Sezen Aksu dönmüyor. Sezen Aksu'nun plağı dönüyor olması gerekiyor. Dolayısıyla ad aktarması mecaz-ı mürsel vardır. Fakat B seçeneğinde yoktur. Altıncı soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde benzetme yoktur demişiz.
Altıncı soruda A'da uykuya varmış gibi görünen yılan yollar derken yollar yılana benzetilmiş. B'de B'de baktığımızda bir sarsıntı uyandım uzun süren uykudan. Geçiyordu araba yola benzer bir sudan. Yola benzer su. Burada benzetme var. D seçeneğine baktığımızda her yüzü çiziyordu bir hüzün kırışığı. Gitgide birer ayet gibi derinleştiler. Ayet gibi derinleşmek nedir? Hüzün kırışıklıklarının ayete benzetilmesi. Cevabımız C olmalıdır. C seçeneğinde herhangi bir benzetme yoktur. Yedinci soruya baktığımızda bu dizelerde ön plana çıkan söz sanatları aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir denilmiş. Şimdi kitap en iyi arkadaş, kitap arkadaş olması, kitabın arkadaş olması meselesi bir kere teşhistir arkadaşlar. Kitap arkadaş olur mu? Ciddi anlamda bahsediyoruz burada. Bana neyi sorsam söyler. Dikkat edin, burada da yine teşhise doğru gitti. Ne anlatsa en sonunda çalış iyi doğru ol der. Bu kısımda da intak var. Yani konuşturma var. İntak var diyebiliriz. Ee, ve geceleri uyumaz o. Beni kaldırır erkenden. Okulum kadar güzeldir derken dikkat edin, okuluna benzetti bu sefer de. Kitabı okula benzetti. Benzetme, teş, teşbih vardır diyebiliriz. O zaman intak, teşhis ve teşbih var. Cevabımız B olmalıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir başka videoda görüşeceğiz. Fakat videonun altında ben dolaşıyor olacağım. Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım, görüşmek üzere.